Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Kahve falı bakıyoruz. Falımız kolektif. Umarım enerjinizle uyumlanır ve güzel bir fal olur. Falımız videoya denk gelenlere ve tüm takipçilerimize niyetiyle fincanımızı açıyorum. Güzel ve sade bir fal. Hayat akışınızla alakalı e, bazı sorunların üstesinden gelmişsiniz fakat bazı sorunlar da askıda beklemekte. Aslında durağan bir döneme girmişsiniz. Bu durağan dönem sizin için gayet güzel. Durağan dönemle birlikte bazı şeyler yoluna girecek. Fakat duygusal problemleri hala aşamamışsınız. Duygusal problemin temelinde karşı tarafın size karşı olan tavırları ve net davranmaması. Hala kafanızda ben ona tüm sevgimi, şefkatimi açıklıkla belirtirken o neden bu şekilde davranıyor şeklinde bir düşünce var. Sizi yıpratıyor, sizi üzüyor. Neden böyle? Neden bu şekilde? Neden, niçin, niye sorularına bir türlü cevap bulamıyorsunuz. Bu soruların cevaplarını aramaktan vazgeçip bazı şeyleri oluruna bırakmanız gerekiyor. Çünkü bu soruların cevapları sizde değil, karşı tarafta. Bu soruları kendinize sordukça size üzüntü vermekten başka bir sonuç doğurmamakta. İki yolunuz var. İki yolun sonunda iki haberle geri dönüyorsunuz. Bu haberler iyi haberler ve sizi gerçekten mutlu edecek e, güzel haberler. Yolların sonu aydınlık ve dediğim gibi güzel haberlerle geri dönüyorsunuz. Aile büyüklerinden bir tanesiyle alakalı bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz. E, ciddi bir rahatsızlık, bir e, hastane süreci sizi bekliyor gördüğüm kadarıyla. Fakat e, bu süreci de el ele vererek atlatıyorsunuz. Tabii ki sağlıkla alakalı sorunlar her zaman insanı yoruyor, yıpratıyor. Fakat üstesinden gelemeyeceğiniz ya da sizin başınıza çok büyük e, dertler açacak sorunlar değil. Küçük basit, basit bir ameliyat olabilir. Birkaç tahlil olabilir. Buna benzer bir hastane süreci sizinle beraber. Burada bir deniz kızı var. Deniz kızı bolluk, bereketle alakalı haberlerin geleceğini gösteriyor. Maddi açıdan bir yatırım yapmak istiyorsanız bir an önce yapın. Çünkü doğru bir zamana gelmişsiniz. Durağan bir zamandasınız. Bu durağan zamanı aktif hale getirmek de sizin elinizde. Adım atarken çok fazla düşünüyorsunuz. Korkmayın, cesur davranın, adımlar atın. Kötü de olsa en azından adım atmış olursunuz. Yerinizde durmaktan iyidir.
Uzun saçlı bir bayanla bir tartışmanız var. Ve bu tartışma sonucunda ciddi zarar görme ihtimaliniz var. Bu zararı minimuma indirmek için öfkenizi kontrol etmeniz gerekiyor. Etrafınızdaki insanlara biraz daha nazik davranmanız gerekmekte. Çünkü e, iç dünyada yaşamış olduğunuz sorunlarla alakalı biraz gergin ve negatif durumdasınız. O nedenle öfkeyle kalkan zararla oturur dememek için etrafınızdaki insanlara biraz daha anlayışlı ve nazik olmanız gerekiyor. Yakın zamanda bir iş değişikliği olma ihtimali var. Çünkü mevcut işinizden memnun değilsiniz. Eğer şu an bir iş değiştirme aşamasındaysanız veya bununla alakalı bir teklif gelirse düşünmeden kabul edin. Çünkü yeni başlayacağınız iş sizin için daha hayırlı. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek ümidiyle.